Hayat sürprizlerle doludur. Ummadık hadiseler başınıza gelir. Beni o düşünce, Allah'ın nimetlerinin mahiyetini düşünmek kurtardı. Allah'ın nimetleri size onun borcu değil, lütfu ikramıdır. İster misin bir tanesini daha kaldırsın üzerinden? Araba kazası geçirdin, bacağının biri gitti. Dövünme, kalana şükret. Eğer böyle yaparsan senin saadetini, huzurunu dünyada hiçbir şey bozamaz. Bunun adı Allah'tan razı olmaktır. Bir kulun yükselebileceği en büyük makam rıza makamıdır. Allah'tan gelene razı olmak. Allah'ın sana ihsan ettiği nimetleri düşün, daha fazlasını ihsan ettiğine gözünü dikme. Senin kadar ikram etmediğine bak, ibret al. Bir Hans'ı gördüğün zaman ya ben de bunun gibi bir Hans olabilirdim de. Elhamdülillah Müslüman bir ana babadan geldim dünyaya. Sıhhatli geldim. Düşünürsen sayıp tükenmeyecek kadar nimet üzerindesin ve bunlar Cenab-ı Hakk'ın lütfu keremidir. İn'am-ı ihsanıdır. Sen bunları kazanmadın. Sağlığını bir yerden alıp gelmedin, kazanmadın. İmanını bir yerden alıp gelmedin. Yehdi men yeşâ'u. Dilediğine hidayet veriyor. Dünyaya geliş sıranı sen yapmadın. Dinin en zayıf zamanında geldin. Küçük bir himmetle ahiret kazanabilirsin. Bugün ortalığın bozukluğuna bile sevin. Eğer insan için faydalı noktayı görebilecek bir istidat ile hadisata bakarsan ve bu uslubu benimsersen günahından bile istifade edersin. Yanılır bir hata edersin. Onu bir nedamete inkılap ettir, sevaptan fazla ondan kazanırsın. Senin bahtiyar olman, huzurlu olman, güvenli olman senin zihniyetine bağlıdır. Eğer iştihalarını dizginleyemezsen, hayır hah bir noktayı nazardan hayat ve hadiselere bakamazsan daima muzdarip olacak bir şey bulursun. Çünkü aladan ala var sonsuza kadar, ednadan edna var gene sonsuza kadar. Bulunduğu yeri iyi anla, üzerindeki nimetlerin idrakine er, onun şükür hissiyle dol, o sana huzur verecektir. O sana güven verecektir. Allahu Azimüşşan'ın bin kere sana lütfu sabit olmuş. Şöyle düşün, bir zengine, zengin dostuna gittin, bir ihtiyaç talebiyle, sen daha söylemeden, O senin talebinin yüz katını verdi, bin katını verdi. Bir daha ihtiyaç oldu. Gene gördün, seni süklüm püklüm görünce konuşturmadan bir daha verdi. Bu hareket yüz kere, bin kere oldu. Bir kere de gittim bir şey istedim, vermedi. Bu beni sevmiyor. Benim hakkımda lütufkar değil diyebilir misin? Çünkü bu bin kere sabit oldu. Bu sefer vermiyorsa bunun bir sebebi var. Belki yanlış bir şey istiyorsun. La teşbih ve la temsil. Cenab-ı Hak karşısında kul bu durumdadır. Sen akıl edip de Allah'tan göz isteyemezdin. O sana lütfu keremiyle verdi. Solucana göz vermedi. Sana da vermeyebilirdi. İnsanlar da gözsüz yaşat, yaratmış olurdu. İnsanları gözsüz yaratsaydı ona göre bir alem, bir düzen kurulur ve ona göre yaşanırdı. Kulak vermeseydi bu alemde ses olduğunu bilemezdin. Hiçbir insana kulak vermeseydi. Sen istemeden verdi. Beyin vermeseydi düşünemezdin. Say sayabildiğin kadar. Demek ki senin hakkında bu kadar lütufkar olan bir varlıktan senin matlubun olup da elde edemediğin bir şey o sana vermiyor diye kırılıp gücenmeye hakkın yok. Onun hayırhahlığından şüpheye düşmeye hakkın yok. Sen bu verilen nimetleri kullan da kendin bir şeyi hak et. Marifet burada. O adil mutlak sana verdiği nimet kadar seni mesul tutuyor. Hepiniz bilirsiniz, la yükellifullahu illa nefsen vüs'aha. Kimseyi nefsinin takatinden fazlasıyla mükellef tutmuyor. Ne verdiyse o. Bak insanları adaleti ilahiye burada eşitliyor. Herkesin borcu bir değil. Sahip olduğu niam-ı ilahiye kadar borcu. Çok nimet, çok borç. O imrendiğin daha fazla nimet belki senin üzerinde tahakkuk etseydi, belki onun mesuliyeti altında kalacaktın. Allah merhametinden sana bu kadar verdi. Bilemezsin. Çünkü ihtimaller sonsuzdur. İnsan aklı bütün ihtimalleri derpiş etmeye muktedir değildir.